Yeni bir videodan selamlar. Bugün yanımda Cantuğ var, makaralı yaylarımız var ve bunlar ne kadar güçlü diye test edeceğiz.
Aa! Aa!
<laughs> Dur, okun yok. Sağ, yavaşça bırak. <laughs> Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Gene bir videoda, eğlenceli bir videoda beraberiz. Sen de video çekmeye bayılıyorum. En son biz bazuka attık. Lazerle havai fişek falan patlattık Eskişehir'de, hatırlıyor musun?
Evet, bugün işte çıtayı biraz daha yükseltmeye karar verdim.
Vallahi çok eğlenceli olacak. Neler var?
Karpuzumuz var ama bir sürü.
Televizyon getirdim sana, monitör getirdim.
Garip garip hedeflerimiz var. Bunlarla işte böyle masaya dizeceğiz. Mesela altı tane karpuzu deliyor mu buna bakacağız. Ve senin eğim yeteneklerini de test etmek istiyorum.
İlk defa kullanacağım ama.
Ben de ilk defa kullanacağım. Ya bir kere kullandım pardon.
Tamam, deneyelim ben. Ben güveniyorum kendime, deneyelim.
Ben güvenmiyorum. Bu arada çekim öncesi kısa bir eğitim aldık. Burada hocamız var. Gerektiğinde bize yardımcı olacak. Biz de adettendir misafir başlar.
Öyle mi?
Ya ben de misafir sayılırım, İstanbul'a ben geldim ama.
Başlıyorum o zaman.
Yok artık.
Oo! <laughs> Kanka!
Ya böyle bir başlangıç olamaz ama şu an şu an ben böyle bir başlangıç istemiyorum ya.
<laughs> Şuna bak. Oğlum bu ne? Çok iyiyim ya.
Ben atmayacağım. <laughs>
<laughs> Oğlum seni çok seviyorum. Vallahi beni okla tanıştırdın. Bilmiyorum şu anda ben de alacağım bunlardan.
Ben tetiği alabilir miyim?
Buyur.
Ya bu arada şöyle bir durum var. Bunu atmak için sol gözünüzü kapatmanız gerekiyormuş. Ben sadece sağ gözümü kapatabiliyorum. Dolayısıyla nişan alamıyorum.
Abi ben bilmiyordum öyle bir özelliğin oldu. Bence izleyicilerin de bilmiyor bu arada. Bir deneyebilir miyiz onu canlı? <laughs>
<laughs> Böyle bir şey oluyor.
Tek gözünü kapatamıyorsun ha.
Sağda hiç sıkıntı yok. Ama solu kesinlikle kapatamıyorum.
Güzel.
Çok iyi be! Çok iyi be!
<laughs> Bravo kanka.
<laughs> Hayır bir de <laughs> yok yamuk yamuk. Bak açısını göstersene Harun. Abi yüzü gülüyor, yüzü gülüyor. Şu an gözlerin içi parlıyor. <laughs>
Oğlum ama çok hype başladım ya. Şuna bir daha bakar mısın Allah aşkına? Bir ok atmak istesen hangisi olurdu bu?
Tabii şimdi karpuz YouTube videosu bu.
Tamam.
Karpuzsuz olmaz.
Delelim karpuzları.
Bunları Bursa'dan taşıdım.
Yeriz ha kalanları.
Ben şuraya kadar gelebileceğini düşünüyorum bak. Gelecek ve şurada duracak.
Bence burada bunu delecek, buraya kadar girecek.
Ben üç diyorum ya. üçe gelecek.
Tamam.
Ben böyle dayı gibi bekleyeceğim burada.
<laughs>
Şu an strese sokmaya çalışıyorum atamasın diye.
Hazır mıyız? Online mıyız?
Online'ız.
Ya bir dakika.
Oha!
Üç...
Giriyormuştu. Girmiş girmiş. Bak.
Düz ol... Aa evet, düz girse belki bunu da delerdi. Bakın şuraya kadar gelmiş.
Abi yok oldu, anlamadım, vuramadım zannettim başta. Hakan içine girdi çıktı ya şeyin. Baba biraz daha yukarıdan atayım o zaman. Ya yukarıdan aşağı gitti ok.
Şey yerine. Evet çünkü masa aşağıda bence, o yüzden.
Şimdi değişik bir atış deneyeceğim. Literatürde yoktur ama tam paralel gitsin diye yere şöyle oturup deniyorum Hakan'cığım.
Cüneyt Arkın atışı.
Dınını. Üçü delmiş.
Üç buçuk.
Üç buçuk.
Yine düşündüğümüzden iyi gidiyor bu arada.
Tabii canım, ben şurada kalır diyordum ya. Bayağı güçlüymüş aslında yani makaralı yay. Sen denemeyeceksin mi ya? Bir de sen dene.
Yani tutturabilirsem.
Çok zevkli abi. Yok oluyor gidiyor bak, atıyorsun. Nereye gittiğini tutturursun ya.
<laughs> Ya da ayaktayken zor nişan alıyorum. Böyle nasıl nişan alacağım ben?
Yaparsın ya.
Ne oldu?
Oha. bir, iki, üç, dört. Helal. Helal kanka.
Dörtten çıkmış mı?
Çıkmadı da suyu çıkmış. <laughs> Burada bir damla su var.
Yok, bu bir yerden sıçramış.
Abi şunu üçlü kaldırabiliyoruz şu anda öyle karpuzları. Buradan ne kadar girmiş?
Ne kadar girmiş?
Valla yirmi beş.
Ya bu, bu arada kabuğunda kalmış.
Oha. Evet evet suyu çıktı dedim ya sana bak. Şurada bir damla su vardı Hakan. Tamam, dört karpuz makaralı yayla delinebiliyor diyebilirsin artık.
Evet ki bu şey değil. En güçlü makaralı yaylar değil bunlar. Hani bunların daha üstleri de varmış.
Tabii canım, olimpiyatlarda kullanılanlar falan. Ya çok zevkli ya. Yok oluyor ya oku atınca.
Tamam, neyde deneyelim?
Abi televizyonda deneyelim.
Televizyonu delemez sanki ya.
Bilmiyorum, göreceğiz. Bence deler. Çok güçlüymüş. Benim tahmin ettiğimden çok güçlüymüş yani.
Bunda bir yaşanmışlıklar var yalnız.
Kanka sen bana bazuka attırdın ya dört beş sene önce.
Evet.
Ben bazuka olayını çok sevdim. Bizim Half-Life'da da var bazuka. Gittim üç boyutlu yazıcıyla bazuka bastırdım. Buna roket attık biz.
Ya patates bazukası bunu yaptıysa ok bence deler geçer ya.
Tabii canım. O... Yani ama arkada metaller var şimdi.
Ya işte biraz eski televizyon bu. Eski televizyonların arasında böyle garip bir plaka falan oluyor. Yine oturman gerekecek mi?
Yok ya, karşıdan patlatırım bunu.
Gerçi evet, karpuzda aşağı gittiğinde problemdi bir sonrakine gitmesi için ama bunu da istediğin yerine atabilirsin.
Evet. Bu hedef yüksekliğinde yani. Ortadan vuruyorum Hakan.
Ortadan vuracak mısın peki? <laughs> Dur, okun yok. Sağ, yavaşça bırak. <laughs>
<laughs> Çok hızlı bir atış yapayım dedim. Havalı olsun. Olmadı anasını satayım.
Abi yavaş yavaş.
Tamam.
Of!
Oo!
Bu arada kanıtlı şekilde muhteşem oldu.
Kanka televizyon düşürdüm. <laughs> Okla televizyon.
<laughs>
Oğlum ok nereden girdi, nereden çıktı? Şuna baksanıza. Oha oğlum metali delmiş bu arada. Ok, ok rahmetli oldu bu arada senin ok da.
Bu arada
Oğlum televizyon düştü.
çok havalı sahneydi bu arada. Gereksiz havalıydı.
Ba- bayağı iyiydi. Az önceki oksuz sahneden sonra.
<laughs> Bir tane daha uç denemeni istiyorum.
Tamam.
Ama o böyle daha bir garip.
Hiç fark etmez. Bu ne oldu şimdi abi? Bunu bir... Lol.
Etrafında da garip garip bir şeyler olmuş. Bunlar ne? Ha, çatlayan yerlerin lifleri.
Abi ok lif lif liflerine ayrılmış. Oğlum çok komik oldu. Ok kırıldı. doksan derece döndü.
Bak bir de şöyle uçlarım var.
Evet, bu avcılıkta mı kullanılıyor? Ne ok ucu bu?
Galiba, bilmiyorum. Bir anlasam. <laughs> Değişik uç işte.
Tamam.
Yani daha iyi de olabilir, daha kötü de olabilir.
Bence bu da delecek ama ötekinin ucu ağırdı. O daha çok hasar verecekti. Deneyelim bakalım. Bak o okun biraz sağını vuracağım.
Harbiden sağını vurdu. Sanki delmedi bu sefer.
Abi demire denk gelmiş galiba. Evet.
Aa, asma aparatına denk gelmiş.
Oha, asma aparatını deldi. Asma aparatını deldi Hakan. Buradan çıktı ucu. O zaman ben tabii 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 sağını vuruyorum şimdi.
Bunu bir daha denemek ister misin?
Sağdan vuracağım. Kesin arkadan çıkacak. Oy, çok sert girdi bu.
Deldi mi?
Tabii ki. Ama öbür uç gibi değil bak. Tahmin ettiğim gibi oldu. Onun ucu ağırdı.
Evet, bu bayağı delip geçmiş. Bir de bu çok kalın ya.
Evet, bu kalın ucu hafif ince.
Yani okun kendisi çok kalın. Ama saplanmış.
Alüminyummuş.
Aa, ben bunu alamayacağım buradan galiba.
Çek çek. Geliyor geliyor. Çek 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 çek.
Bırak kalsın orada ya. Kırılacak kırılacak gitti. Tamam.
Ha, okta bir şey yok.
Evet, garip şekilde bir şey olmamış. Bence hedefleri artık küçültme vakti. Biraz daha böyle sıvı şeyler.
Tamam. Sıvı akışkanlara geçelim.
Benim nişan almam iyice zorlaşacak ama fark ettiyseniz bu arada yavaş yavaş hep can tüyü attırıyorum.
Vallahi ben sıkıntı yok abi. Çok büyük keyif alıyorum şu an yani.
Sence kaç tıraş köpüğü deleriz?
Babacım önce isabet ettirmek lazım o işlere <laughs> denemek için. Zor olacak çok.
İsabet kısmı sende bak. Şu bak hala burada. Görüyorsun değil mi?
Aa, ben onu alacağım giderken ya. İlk atışım diye çocuklarıma göstereceğim.
Bir de bir vur.
İddia koy o zaman. Çok zor bir şey abi.
Ne istiyorsun?
Bir izleyicine bilgisayar hediye et benim için.
Bir de bir vurursan tamam, hediye edeceğim.
Allah'ım inşallah olur ya.
Çok yaklaştı bu arada. Neyse hadi izleyiciler için değer.
Ay! <laughs>
Ne oldu?
Kanka! Bir izleyicine bilgisayar ver. <laughs> Tam göbekten girdi, şuna bak.
Sadece bir tanesi mi gitti?
Abi bir tane daha pıslayanı gördüm ama. Aha bak.
Yo yo, burada da var.
Abi bunun slow motion'ını çok merak ediyorum ya. Abi güzel vurdum ya. Hakan'cığım üç tane deliniyormuş. Net, straight, güzel bir atışla.
Aa, burası çıkışı.
Bu sonuncu tüp.
Kanka.
Bu okun arkası, ucu burasıymış.
Oha! Oha! Oha, bayağı gitmiş.
<laughs> Evet.
Çok zevkli bir atıştı ya.
Atmadan önce bir gizli silah devreye sokacağım.
Oha! Ne yapacaksın onunla? Gözünü kapatacaksın. Çünkü sol gözün kapanmıyordu ve nişan alamıyordun. Kapat. İnşallah o kirpikleri almaz.
Şimdi beşinci denememde vurursam bilgisayar hediye ediyor musun sen de bir kişiye?
Ve ederim.
Tamam, beş atışa.
beş atıştan birinde. Ama patlayacak üç tanesi.
Evet. Tamam.
Tamam, anlaştık. İkinci makine gelebilir beyler.
<laughs>
Aa! Oğlum nasıl yaptın? Hakan atamıyordun hiç. Gözü kapatır kapatmaz.
Ya nişan alabilince oluyormuş.
Benden de gitti bir tane. Hayırlı uğurlu olsun ya.
Kaç tanesi gitti?
Üç tane. Üçünü de deldin. Direkt deldin.
Direncan'a da bir pantolon. <laughs> İki bilgisayar.
Güzel.
İyisiniz.
Hayırlı olsun.
Burayı bir ıslatmamız lazım bizim şu an. Bir ıslak hedeflere geçelim. Abi on iki tane su.
Yala bir şey değil. on ikisinden de geçir, bir iddia daha koyalım hadi.
Ya yemek ısmarlarız.
Ya o çok klasik ama ya.
Ama kaliteli bir yemek ama.
Tamam.
Boğaz'da kaliteli bir restoranda.
Tamam. Anlaştık. Geçmez o, o.
Abi bir dakika, kaç tane dedin sen?
Hepsi.
Sen hepsi mi diyorsun?
Tamam. Altı tanesi.
Ben üç, altı, yedi diyorum ben de o zaman.
Yedi tane yaparsın. Yapamazsın diyorum ben de.
yedi tane yapacağım.
Hadi bakalım.
Ağır çekimde siz gördünüz de biz şu an hiçbir şey anlamadık. En öndeki delinmeden arkadakileri nasıl deldim?
Yedi diyordun. Bir yemek kaybettin.
Bir yemek kaybettim. Şimdi de sen kaç diyorsun?
E sen yedi dedin, ben de yedi diyeyim. Oğlum çok iyi, çok güzel. Şuna bak kanka.
Bu tablo gibi.
Aga çok iyi attım yalnız var ya, ben okçu olacağım.
Ne? Ben yemek gitti. Ne oldu şimdi?
Yemek gitti. Oh. Abi kaldırsana.
<laughs>
<laughs> Şuna bak. Daha da gidermiş Hakan, biliyor musun?
Ya bu arada evet aşağı doğru gitmese.
üç dört tane daha gidermiş yani.
Şimdi en merak ettiğim şeye geçeceğim. Bak sırf bunları hedef yapabilmek için üç boyutlu yazıcıdan kaç gündür şunlara basıyorum.
Sen değişik bir adamsın ya. Hakikaten hiçbir detaya üşenmiyorsun.
Ne için sence bunlar?
Bunlar ya fotoğraflık ya tabak.
<laughs> Hani şöyle domino yaparsın saatlerce, birisi gelip yıkar ya. <laughs> Sana şanslı göz bandımı vereyim mi?
<laughs> Hayır abi, dursun sen de. Ya tamam ver.
Hiç yoktan böyle temsili olarak. Böyle şans getirsin sana.
İnşallah. Bunlar şimdi parçalanacak.
Ya on ikisini de alırsın ya.
Yok canım.
Alırsın.
İmkanı yok. Çok büyük şoka girerim, öyle söyleyeyim sana.
Yaparsın sen. <laughs>
Teşekkürler motivasyon için.
Bak ilk atışındaki motivasyonunu hatırla. Videonun ilk atı- açılış atışı.
İki tane gitti.
Yine mi aşağı gitti ya?
Üç tane gitti. Ama çok zevkli.
Ben çok daha fazla kırar sanıyordum.
Abi yok, çok sert. Tam ortasına attım göbeğe. Üç tane gitti.
Ben de deneyeceğim.
Dene, çok zevkli. İlk atışını hatırla Hakan.
<laughs> Bunu yaparken gülmemem lazım.
Hop. Allah. Hepsini altını devirdin. Oha, tabak ikiye ayrıldı ortadan. Yalnız çok düzgün ayrıldı ha.
Ya bir şey alttan vurduysam o şekilde nasıl kırılıyor ya?
Baba şeylerin altını vurdun. Bu yere düşüp kırıldı mesela. <laughs> Şöyle devrildi ve kırıldı.
Abi buna ihtiyacın olacak gibi.
Ya.
<laughs>
Üç tane gitti de dört tane kaldı.
Ya sanki böyle hepsi gidecek gibi bir izlenim veriyor.
Dört tane kırılmış. Abi dört, aa göz bandın düştü.
O tam yapışmadığı için şey olmuş işte ya.
<laughs> Aynen.
Yoksa olurdu. Ya bundan çok umutluydum. Ama böyle şey bekliyordum böyle tık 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 böyle on ikisi de gidecek diye bekliyordum ama olmadı.
Kankacım ama çok kalın bak. Çok aşırı kalın yani.
Ya ne bileyim, internetten aldım, kalın olup olmadığını bilmiyordum ki.
Ka- kaliteli almışsın ondan. Valla çok keyifliydi Hakan yani. Uzun yıllar sonra tekrar video yapmak seninle.
Yine bir şeyler kırdık.
Teşekkür ediyorum valla.
Ben teşekkür ederim.
Daha sık yapalım bunu.
Seninle paket açılışı yapacağız. Ürün seçiyoruz.
Oo, ben o konsepti bayağıdır bekliyorum bu arada.
Evet.
İzliyorum yani.
Sana ürün bulması kolay gibi geliyor oyuncu diye ama zor.
Çok ıvır zıvır ürünler var aslında bizde. Kablo tutucu, işte mousepad ışıklandırması.
Ama işte gidip de sana kablo tutucu alasım gelmiyor.
Ya merak ediyorum işte.
<laughs>
Uçan bir şeyler olsun. Uzaktan kumandalı toplar, dronlar.
E, sipariş ver istiyorsan, her şey öyle şey mi?
<laughs> Ne bileyim abi.
<laughs>
O zaman topla misafir olalım gelelim yani.
Yurt dışı kargolar gelsin çağıracağım. Bir tane spoiler vereyim. Çok iyi bir şey var. Acayip şaşıracağım bir şey var.
Allah Allah.
Şok olacaksın.
Oyuncuyla alakalı bir şey.
Şok olacaksın.
Daha fazla vermiyor spoiler. Tamam, merak benim zaafım bu arada. Yakında çağır o zaman abi, bekliyoruz.
Kargolar kaç haftaya gelir bilmiyorum. Geldiğinde çağıracağım.
Yok, altı aya geldi dedin. altı ay beklemeyelim ya.
Evet, videoyu buraya kadar izlediyseniz bu mandalinanın hatırına bir beğeni atarsanız <laughs> seviniriz.
Like'layın arkadaşlar. Hakan çok güzel ekipmanlar almış. Bir ton uğraştık. Eğlenceli de oldu.
Ben bayağı eğlendim.
Ben çok eğlendim ya. O tıraş köpüğü. Peki sıralı hangisi en çok? Tıraş köpüğü mü?
Bir tıraş köpüğü net. Su da güzeldi.
Su da güzeldi.
Ama senin attığın o dokuzlu mu ne giden güzeldi. Tıraş köpüğünü de benim attığım daha güzeldi ama.
Tamam, yazsınlar aşağıya.
Evet, siz yazın ya.
Görüşmek üzere.
Hangi favorilerinizi yazın aşağı. Gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Cantu'nun kanalına da başlıktan ulaşabilirsiniz. Oyun ve eğlence içeriklerini seviyorsanız Cantu'nun kanalını da seversiniz diye düşünüyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.